Merhabalar. Bugün altı Temmuz iki bin yirmi üç. Bu videoyu Ali abiye teşekkür etmek için çekiyorum. Ali abi, bahsettiğim kişi Ali Türk, Gebzeli arıcı. Kendisini yıllardır tanırım. Ee, son yıllarda da ondan saf ana arı alıyorum. F birlerimi ondan üretiyorum. Geçen yıl satın aldığım on dört numaralı safın ayrıca çok güzel özellikleri var. Sakinliği ayrı. Hiç böyle, e, sokmadan, şey yapmadan rahatlıkla şey yapabilirsiniz. Bal verimi maşallah çok güzel. Bugün bu yıl Isparta'da kime söylesem fazla bal gelişi yok diyor. Ama bunlar maşallah çok güzel. Şu anda bal devam etmesine rağmen inşallah katları dolduracaklar. Bir tane de burada açıyorum şu anda. Açtım. Üflüyorum. Duman yok. Şöyle görüyorsunuz. Ağırlıkları gayet güzel. Ali abi teşekkürler. yedi kişiye sattım. Onlara dedim ki arılarınızı besleyin. Ben bal satıyorum. Şeker karışmasın diye de fazla beslemiyorum. Nisan'ın sonunda sattım onu. yedi, yedi kovan arı. İki farklı kişiye sattım. Onlar nasıl diye sordum. Bir tanesi dedi ki hocam dedi nazar değmesin diye söylemedim size dedi. E, kendi arıları da vardı. Çok güzel dedi. Sizden aldığım arılardan çok memnunum dedi. Bir tanesi de dedi ki onlar üç kovan almış, üç kovan almıştı. Birisini bölmüşler, dört kovan yapmışlar. Diğeri birisi üç katlı olmuş, birisi iki katlı olmuş. Dedi bugün dedi bir peteğini aldık dedi, tadına bakacağız dedi. Maşallah, berekallah. Çok güzel. Tabii Haziran'ın neredeyse ortasına kadar yağmur yağdı. O dönemde ben fazla beslemedim. Yani hava durur, bala karışır diye. Ancak buna rağmen ikinci katları hep doldurdular. Ve her şeyle maşallah çok güzel. Ali abi teşekkürler. Kendine iyi bak. Selametle.